Allah ya Habiballah, Allah sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Annemin isteği üzerine Resul-i Ekrem'in bana ömrümün uzun, evladımın çok, malımın bol olması ve cennete girebilmem için dua ettiğini duymak nasıl bir bahtiyarlıktı. Ah, bir bilseniz. Resulullah'ın yanında kaldım. Ama her zaman onun istediği gibi davranamadım elbette. Bununla birlikte ondan bir defa bile azar işitmedim, inanın. Bir hatam yüzünden annelerimizden biri beni uyaracak olsa, bırakın çocuğu, o Allah'ın dilediğinden başka bir şey yapmamıştır diye yatıştırırdı.
Konsun yine pervazlara güvercinler. Hu hulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin ey Fatihalar, Yasinler.
Erelim ya Resulallah.
Ebu Leheb ölmedi ya Muhammed. Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Neler duydu şu dünyada Mevlidine hayran kulaklarımız. Ne adlar ezberledi ey Nebi, adına alışkın dudaklarımız. Artık yolunu bilmiyor, artık yolunu unuttu ayaklarımız.
Secde kıldı dağlar taşlar, Muhammed doğdu gece.
Peygamberi kendisine örnek bilen, onun yolundan giden bir ümmet olmayı, onun yolundan giden evlatlar yetiştirmeyi bize nasip eylesin. Tekrar İslam ümmetinin şanlanışını görmeyi bizlere nasip eylesin diyorum.
İnşallah. Efendim Yahya Kemal ne güzel söylemiş. Zaman o gül gibi gül görmemiş zaman olalı, gülün güzelliği dillere destan olalı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gül gibi güzeldi. Onun kokusu gül gibiydi. Zarafeti de gül gibiydi. Biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi her yönüyle anlamak için, daha iyi tanımak için anmaya çalıştık dilimizden geldiği kadar.
Dünyada yaşadığımız ortak kültür, ortak insanlık ailesinin huzur ile yaşaması için, sağlık, sıhhat ve afiyet için, Allah rızası için El Fatiha. Dünyada yaşadığımız ortak kültür, ortak insanlık ailesinin huzur ile yaşaması için, sağlık, sıhhat ve afiyet için, Allah rızası için El Fatiha.
Malum Mevlid-i Nebi haftasındayız. Aslında Mevlid-i Nebi haftasının son günleri. Biz de Danimarka'da bu Mevlid-i Nebi haftasının yaşanması için her yıl elimizden geldiği kadarıyla, elimizden geldiği, dilimizin döndüğü kadarıyla Peygamber Efendimiz'i anlatmaya çalışıyoruz. Korona nedeniyle bu sefer camilerde veya büyük salonlarda bu programı icra edemedik ama güzel bir programla uzun süredir çalışan Danimarka Türk Diyanet Vakfı Tasavvuf Musikisi Korosu'nun çalışmasıyla bu programımızı icra ettik. Uzun süren bir program oldu, uzun soluklu bir program oldu. Yalnız Hazreti Peygamberimizi Danimarka'da, hatta dünyanın neresinde yaşanırsa yaşansın Hazreti Peygamberimizi anlatmak üzere Diyanet olarak çalışmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. Peygamber Efendimiz ve çocuk temamızdı. Bu tema çerçevesinde çocuklarımızı da programımızın bir parçası yaptık. Veda hutbesini onların ağzından, onların dilinden hem Danca hem Türkçe olarak dinledik.
İnşallah çocuklarımızın daha fazla katıldığı, Peygamber Efendimiz'i layıkıyla daha iyi andığımız programları Danimarka'da yapmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle ben sosyal medyada, telefonları, televizyonları başında bizleri izleyen tüm cemaatimize, tüm kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Malum zor günlerden geçiyoruz. Korona bizim için ciddi manada bir sıkıntı oluşturmakta. Yalnız bunların üzerine bir de İzmir'de bir deprem yaşadık. İzmir depreminde hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralananlara acil şifalar diliyoruz. Allah hepsinin acısını inşallah tez zamanda azaltır ve tekrar evlerine kavuşurlar, yuvalarına kavuşurlar. Elbette gidenin telafisi yok ama bizler bu depremi, bu koronayı, bütün bu musibetleri kendimiz için bir imtihan vesilesi bilip bundan sonra kendimize çeki düzen vermemiz gerekiyorsa o çeki düzeni verip hareket etmemiz gerekiyor. İnşallah Allah ülkemizden, milletimizden, toplumumuzdan, hatta bütün insanlıktan bu tip musibetleri uzak eylesin. Deprem gibi özellikle hazırlıksız yakalandığımız ve bizim için ciddi manada eza ve cefa olacak bu musibetlerle tekrar karşılaşmamayı Rabbimiz bize nasip eylesin.